Fidan karakterini ilk bölümden beri o kadar çok seviyorum ki. Bir kere çok doğal oynuyor ama bu son bölümlerdeki gelişimi de çok hoşuma gitti. Artık böyle Ecmi'nin dediğini yapan, pısırık, böyle başkalarına inanan bir kadın olmak yerine çocuklarına sahip çıkan bir kadın olmaya başladı. Özellikle bu bölümde Zerrin'le birlikte yataktaki anne kız sahneleri, sohbetleri de ayrı hoşuma gidiyor. Ki biliyorsunuz Zerrin o kadar yalnız bir karakterdi ki sürekli ağlıyordu, derdini yanabileceği hiç kimse yoktu. Bir şekilde annesi, babası ya da başkaları tarafından kurban edilmişti. Ama şu anda neyse ki annesinden o kadar çok destek görüyor ki bu da ileride Zerrin'in çok daha cesur kararlar alan, daha ayakları üzerinde duran baskın bir karakter olabileceğini gösteriyor bence. Ama hazır Zerrin'den bahsederken şunu söylemek istiyorum. Zerrin'in çocuğunun Kaya'dan olma durumu o kadar çok uzatıldı, o kadar çok sündürüldü ki dizideki en favori çiftlerden biriyken şu an yavaş yavaş heyecanlarını yitirmeye başladılar. Bir de üstüne biliyorsunuz Cihan Zerrin'i bir şekilde yurt dışına kaçırtacak ve o sırada Kaya da İpek'le evleniyor. Ama şunu söylemek isterim ki bazıları sevmese de ben İpek karakterini de çok sevdim. İpek çok cesur bir karakter, cesur olarak çiziliyor. O yüzden ilk günden beri de sevdiğim bir karakter oldu. Hatta Zerrin'le Kaya birbirlerini bu kadar sevmeselermiş, böyle bir mazileri olmasalarmış, gerçekten Kaya ile yakıştırabileceğim bir çift olurlardı.